Merhaba arkadaşlar, benim adım Çınar. Ee, şimdi kendi videomu ben hazırlayacağım. Ee, babam Erdem bir, birazdan gelecek, onu şimdi başlıyoruz. Hmm, ne desem? Evet. Babamla kutu açılımı yaparken ben televizyona bakıyordum da ulan kutu açıldı o da ona kutu açılımı yaptık işte öyle. Hmm, kutu açmayla yaptık. Evet, kutu açılımı. İyi çok selamlar. Görüşürüz. Benim adım Çınar. Unutmayın, tamam mı? Hoppa. Evet, kutu açılımı. Nasıl yaptık? Açtık kutuyu. Ben biraz içerim ama parçaladım. Hoppa.
Abla.
Tamam. Hoppa. Hı.
Dur Uzay.